Önce korudular, sonra korudukları iş yerinin elektrik ve suyunu kestiler. Malatya'nın Kavaklıbağ Mahallesi Turgut Temelli Caddesi üzerinde elektrik üzerine hizmet veren bu işletmeye bölge rezerv alan olunca iddiaya göre koruma kararı verildi. Önce korunan bu binanın daha sonra elektrik ve suyunu kestiler.
Depremden sonraki süreçte çok yıprandık. Ee, dün bana bir telefon geliyor saat iki buçuk üç gibi. Bu akşam elektrikleriniz kesilecek. Ya bu bina koruma altında diyorum. Koruma altında olan bir binanın elektriğini nasıl kesiyorsunuz? Bize bize on beş gün önceden bilgi vermeniz lazım değil mi? Ya bu çocuk oyuncağı mı ya? Burası dağ başı mı ya? Burada adalet işlemiyor mu? Hukuk yok mu buralarda? Koruma kararını saymıyoruz biz. Burada kanun işlemiyor. Koruma kararı da olsa e, yürütme durdurma kararımız var mahkemede. E, bunlara karşı hiç değişmiyor.
Bir tebligat bile gitmeden kesinti yapılması nedeniyle mağdur olduğunu belirten esnaf da kendi imkanlarıyla temin ettiği jeneratörle işlerini yürütmeye çalışıyor.
Hiçbir sorumuza cevap alamıyoruz. Herkes başından savuyor. Bu esnafın burası altı yüz metrekare, burası yirmi metre bir konteynere sığacak bir iş yeri değil. Şöyle bir çevirip bakarsanız etrafa ne kadar ürün olduğunu görürsünüz.
Yıkıma karşı olmadıklarını, tek tepkilerinin mağduriyet yaratılmasını olduğunu belirten esnaf Celal Yerli, yetkililerin bu duruma el atmasını istedi.
Biz hakkımızı arıyoruz arkadaşlar. Biz devletten güçlü değiliz. Biz devlet ne derse başımız üstüne diyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz. Yani bizi burada yıkacaksanız ki sağlam bina, beton ortalaması C otuz nokta beş, Çevre Şehirciliğin laboratuvarında vardır bu sonuçlar. Bize burada eğer yıkacaksanız bir yer verin ya. Arkadaşlarımız direkt kendi kafasına göre koruma altında olsun olmasın yakın gide ya neyi yıkıyorsunuz ya? Önce bu kış günü bana bir yer gösterin, ondan sonra bana yıkın deyin. Burası bir iş yeri, biz şurada bir jeneratör koymuşuz, çalışıyoruz. Devam ediyoruz çünkü. Ben nereye gideceğim bu şekilde? Nereye, ne yapmam lazım? Dükkan sahiplerini görüyorsunuz. Bir kira olmuş sekiz yüz lira, bir milyon ya. yüz elli bin lira dükkana bir milyon kira istiyorlar ya. Ben bu kadar malzemeyi aldım, oraya götürdüm, üç dört milyon param gidecek. Tadilat yapacağım. Ben görsel çalışıyorum. Benim işim hep görsel. Ben bu kadar tadilat yapacağım. E neymiş? İki sene sonra yine boşalt. Ya olmaz arkadaşlar, bu işte bir yanlışlık var. Birileri buna bir el atması lazım.